Arkadaşlar herkese merhaba. Yine bir mektup dersinde daha birlikteyiz. Ben bu şekilde farklı mektuplar işliyorum ki mektup yazma tekniğimizi zihnimizde oturtmuş olalım diye arkadaşlar. Yeni bir mektupla birlikteyiz. Mektubumuz neymiş? Hemen hızlıca mektubumuza geçiyoruz. Im Kindergarten Ihrer Tochter. Sizin diyor çocuğunuzun Kindergarten'ında, bakın genitif yapılmış burada. Ihrer Tochter. Kızınızın anaokulunda findet ein Elternabend statt. Stattfinden vuku bulmak, gerçekleşmek demek. Ayrılabilir fiil olduğu için sona gitmiş bakın. Genelde çok sorularda çıkan bir kelime stattfinden. Onun için iyi bilmek lazım bunu. Bir ebeveyn gecesi, veli toplantısı yani. Veli toplantısı gerçekleşecek. Sie möchten gerne hingehen. Siz oraya gitmek istiyorsunuz. Aber Sie können Ihre Tochter nicht alleine lassen. Ama kızınızı yalnız bırakmak istemiyorsunuz. Sie bitten Ihre Nachbarin Frau Löhr um Hilfe ve komşunuz Frau Löhr'den yardım istiyorsunuz, rica ediyorsunuz. Değinmemiz gereken punktlar neymiş arkadaşlar? Wann Elternabend, veli toplantısı ne zamanmış? Wie lange der Elternabend dauert? Bu toplantı ne kadar sürer? Was Frau Löhr tun soll? Frau Löhr ne yapmalı? Ve bitte um Antwort ve bir cevap bekleyin. Yani haber yazacağız, mektup yazacağız, mesaj yazacağız. Onun cevabını almalıyız ki eğer olumsuz cevap durumunda başkasına dönebilelim manasında bir cevap beklememiz gerekiyor arkadaşlar. Evet, şimdi biz tekniğimizi birlikte görmüş olalım arkadaşlar. Şimdi ne yapıyoruz? Im Kindergarten ihrer Tochter demiş. Biz ne yapacağız? Meiner Tochter şeklinde dönüştüreceğiz. E ne yapıyoruz? Diyor ki bize sınav kağıdı, kızınızın anaokulunda bir veli toplantısı gerçekleşecek. Ben şimdi kime yazıyorum? Frau Löhr'e yazıyorum. Sehr geehrte Frau Löhr. Ne yapacağım? Sayın Frau Löhr, kızımın anaokulunda bir veli toplantısı var. Siz gitmek istiyorsunuz. Ben gitmek istiyorum. Ama kızımı yalnız bırakmak istemiyorum. Komşunuzdan yardım rica ediyorsunuz. Sizden yardım rica ediyorum. Bakın ne yaptım? Soruları dönüştürüyorum. Sadece özneleri ve yüklemleri de küçük değişiklikler yaparak ne yaptım? Sorumuzu mektuba dönüştürmüş oluyoruz arkadaşlar. Ve başına ve sonuna gene kalıp cümleleri koyarak mektubumuzu güzel bir şekilde bitirmiş olacağız. Ben gene kırmızı kalemle değiştireceğimiz yerleri görmeniz için çizeceğim arkadaşlar sizlere. Tabii Sehr geehrte Frau Löhr diye başlamış oluyoruz. Daha sonra kalıp cümleleri yazıyoruz. Ben o bölümleri yazmıyorum. Sadece şu an sizlere bunun dönüşümünü gerçekleştirmeye çalışacağım arkadaşlar. Im Kindergarten ihrer diyordu. Biz ne yapacağız arkadaşlar? Meiner yapacağız. Yani genitif olduğu için meiner yapıyoruz. Meiner Tochter. Findet ein Elternabend statt. Burada başka değiştirmemiz gereken bir şey yok. Sie möchten diyordu. Siz gitmek istiyorsunuz. Biz ne yapacağız arkadaşlar? Sie'yi siliyoruz hemen. Ich yazıyoruz. Ich möchte diyoruz ama. Ich möchte gerne hingehen. Ben oraya gitmek istiyorum. Aber diyor ki Sie können. Ben bırakmak istemiyorum kızımı. Burada ne diyeceğim? Sie können değil de Ich kann yapacağım arkadaşlar. Bakın ich kann. Können'in kendime çekimini yapıyorum. Ich kann ihre Tochter diyordu. Gene meine Tochter yapacağım. Ich kann meine Tochter nicht alleine lassen ve çocuğumu yalnız, kızımı yalnız bırakmak istemiyorum. Sie bitten diyordu. Biz ne yapıyoruz arkadaşlar?
Ich bitte. Ich bitte, ben rica ediyorum. Kimden? Ihre Nachbarin Frau Löhr. Tabii ben Frau Löhr'e yazıyorum zaten. Onun için ne yapıyorum? Ihre Nachbarin Frau Löhr yapmıyorum. Ich bitte Sie. Ben sizden rica ediyorum. Um Hilfe. Yardım rica ediyorum şeklinde yazıyorum. Buraya da bir nokta, bir noktayı virgüle dönüştürüp hemen deshalb schreibe ich Ihnen diesen Brief şeklinde bundan dolayı bu mektubu size yazıyorum diye ne yapabiliriz? Hemen mektubumuzu devam ettirebiliriz arkadaşlar. Daha sonrasında başına ve sonuna gene kalıp cümlelerimizi koyacağız. Şimdi başına sonuna kalıp cümlelerimizi yazmış halimizle mektubumuzun tamamını birlikte okuyoruz, görüyoruz arkadaşlar.
Evet, şimdi mektubumuzun tamamını görüyoruz. Eğer mektup olarak yazılacaksa önce isim ve adresleri yazmayı ihmal etmiyoruz. Önce kendi ismimizi ve adresimizi, daha sonra kime göndereceksek onun isim ve adresini yazıyoruz. Sağ köşeye tarih ve şehri yazıyoruz. Daha sonra Betreff'i yazıyoruz. Yani konuyu yazıyoruz. Burada konumuz Hilfe für meine Tochter, yani kızım için yardım manasına gelmiş oluyor. Daha sonra hitap etmemiz gerekiyor. Sehr geehrte Frau Löhr, sevgili Frau Löhr şeklinde başlıyoruz cümlemize. E, tabi burada biz resmi bir mektup yazmak zorundayız. Samimi bir mektup yazamayız. Neden? Çünkü sınav kağıdı bize Frau Löhr olarak hitap etmemizi söyledi. Yani orada Frau Löhr olarak geçiyordu. Yani soy ismiyle hitap ediyordu. Soy ismiyle hitap ediyorsa o zaman biz bir resmi mektup yazmamız gerekiyor. Eğer bize yakın arkadaş olduğumuzu belirtirse veya ismiyle hitap ederse o zaman du senli, yani samimi bir mektup yazabilirdik. Ama şu an resmi bir mektup yazmamız gerekiyor. Sehr geehrte Frau Löhr yazdıktan sonra biraz paragraf bırakıyoruz arkadaşlar. Komamızı yani virgülümüzü unutmuyoruz. Biraz paragraf bırakıyoruz. Daha sonra küçük harfle başlıyoruz. Ama tabii büyük harfle başlayan bir kelime ise büyük harfle başlayacağız ama burada küçük harfle başladığı için im Kindergarten şeklinde normalde küçük olan bir kelime olduğu için, yani eğer bir isim olmuş olsaydı başta o zaman o isimden dolayı büyük yazacaktık ama burada cümlemizin başı Sehr geehrte Frau Löhr olduğu için bundan sonra küçük devam etmemiz gerekiyor. Im Kindergarten meiner Tochter findet ein Elternabend statt. Yani kızımın anaokulunda bir veli toplantısı gerçekleşecek diyoruz. Ich möchte gerne hingehen. Ben oraya gitmek istiyorum. Aber ich kann meine Tochter Cemre nicht alleine lassen. Oraya gitmek istiyorum ama kızım Cemre'yi yalnız bırakamıyorum. Ich bitte Sie um Hilfe ve sizden yardım rica ediyorum. Bakın bizim sorumuzu dönüştürmüştük. Sorumuzu dönüştürdüğümüz bölüm burada zaten. Können Sie am Dienstag, den fünfzehnten Juli zweitausendzwanzig auf Cemre aufpassen? Yani on beş Temmuz iki bin yirmi Salı günü Cemre'ye bakabilir misiniz şeklinde sorumuzu sormuş oluyoruz. Der Elternabend dauert nur zwei Stunden. Yani veli toplantısı sadece iki saat sürecek. Bakın burada bize ne kadar süreceğini sormamızı istiyordu. İkinci maddede Wie lange der Elternabend dauert, yani veli toplantısı ne kadar sürecek diyordu ve bunun cevabını burada vermiş oluyoruz. Veli toplantısının zamanında biraz önce söylemiş olduk zaten tarihini. Er beginnt um siebzehn Uhr und Endet um neunzehn Uhr. Yani veli toplantısı on yedi sıfır sıfırda başlar ve on dokuz sıfır sıfırda bitecek. Für den Weg brauche ich insgesamt dreißig Minuten hin und zurück. Yani oraya gidip gelmek için otuz dakikaya ihtiyacım var. Das bedeutet, dass Cemre circa zwei Komma fünf Stunden bei Ihnen sein wird. Yani bu Cemre'nin yaklaşık olarak iki buçuk saat sizin yanınızda olacağı anlamına geliyor diyoruz. Ich würde Cemre um sechzehn Uhr fünfundvierzig zu Ihnen bringen. Yani ben size Cemre'yi on altı kırk beşte getiririm. Sie können mit ihr etwas malen, weil sie das gerne macht. Onunla boyama yapabilirsiniz çünkü o resim yapmayı seviyor. Am liebsten malt sie Tiere und Blumen. Hayvanları ve çiçekleri boyamayı tercih ediyor. Wenn sie keine Lust mehr hat, können Sie ihr auch gerne ein Kinderfilm zeigen. Yani eğer resim yapmak istemezse o zaman ona bir çocuk filmi gösterebilirsiniz. Dann ist sie bestimmt ruhig. O zaman kesinlikle sakin duracak. Der Elternabend ist in fünf Tagen. Veli toplantısı beş gün içindedir. Bitte sagen Sie mir Bescheid. Lütfen bana kararınızı bildirin. Ob Sie mir helfen können. Lütfen bana yardım edip edemeyeceğinizi bildirin. Wenn Sie keine Zeit haben, muss ich schnell eine andere Person fragen. Eğer zamanınız yoksa hızlı bir şekilde başka birine sormam gerekiyor. Haben Sie vielen Dank. Çok teşekkür ederim. Mit freundlichen Grüßen, saygılarımla manasına geliyor. Daha sonra ismimizi yazıyoruz. Tabi eğer bir mail yazacaksak o zaman bizden bir mail istenmişse o zaman adresleri yazmıyoruz. İsim adresleri yazmıyoruz ve hemen an yazıp iki nokta üst üste koyup bir e-mail adresi sallıyoruz. Yani Maria Löhr diyelim ki marialöhr at gmail nokta com gibi bir adres yazıyoruz. Daha sonra betrefimizi belirtip yine aynı şekilde mektubumuzu tamamlıyoruz.
Evet, kalıp cümlelerle mektubumuzu okumuş olduk arkadaşlar. Umarım istifadeli bir ders olmuştur. Bir dahaki derste görüşmek üzere arkadaşlar. Allah'a emanet olun.